Griff ve 8 bit oynayarak duo modunda nasıl 1000 kupa yapılır sizlere bundan bahsetmeye çalıştık. Arkadaşlarımız Melih, Emirhan, kendilerini tebrik ediyoruz. Çok güzel maçlar oynadılar duo modunda ve 1000 kupa yapmayı başardılar.
Come and go, and they come so easily.
Selam çok değerli arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyoruz ki gayet iyisiniz. Evet, yine çok güzel ve farklı videoyla karşınızdayız. Duo'da 8 bit ve Gale oynayarak 1000 kupa yapan arkadaşlarımızın maçlarını izleyeceğiz. Bir tanesi Arz Sucuk, adı Merih. Merih miydi? Melih Kaan mıydı? Melih Kaan da aynen, yanlış hatırlamıyorsam. Diğeri de Emirhan. Aynen, diğerinin adı da Emirhan. Bu arkadaşlarımız Duo'da Griff ve 8 bit'i 1000 kupa yaptılar. Hani ben Griff'i 1000 kupa yaparken Duo'da biraz zorlanmıştım ama 8 bit girdiler ekstra. 8 bit Duo'da oynanan bir karakteri değil. İşin garibi o zaten. Hani ben Türkiye'de ilk rank 30 Griff'i yaptığım için arkadaş da 4. rank 30 Griff'i yaptı Türkiye'de. Onu da tebrik ediyoruz buradan. Şimdi maçlarını izleyeceğiz sizlerle birlikte arkadaşlar. Şu aşağıdaki de olayı göstereyim sizlere. Sizlerin de bu arkadaşlarımızınki gibi mesela bakın burada izleyeceğiz. Videolarınızı izlememi istiyorsanız bilekgucuiletisim@gmail.com'a duo farklı videolarınız varsa mesela 8 bit Griff farklı. Hani Mr. Pigeon atmayın, Maxtick atmayın mesela veya ne bileyim farklı farklı mesela Stu'yla, Surge'le, Surge Mike, Stu Mike, Surge Stu bunlar izlemedi mesela. Bayağı çektik bu videolardan attık. Hiç reaksiyon göstermedi. İnşallah bu video güzel izlenir. Bu video da öyle çok güzel izlenmezse yine soloya yöneleceğiz. Onun dışında Trio Rank 35 varsa onları gönderirseniz memnun oluruz. Trio zaten çok izlenmiyor. Hiç izlenmiyor neredeyse. Duo yine bir nebze izlenebiliyor ama solo çok güzel. Solo farklı videolarınızı rank 30 artı videolarınızı bekliyoruz. YouTube kanalınız yoksa wetransfer.com'a yüklerseniz o şekilde yollarsınız. YouTube kanalınız varsa direkt YouTube kanalınızı yollayın ama size olduğuna bir şekilde inanmam lazım. Bana inandırmanız gerekiyor. Diğer YouTuber'ların videolarını atıp abi onu izle bunu izle falan filan da yazanlar oluyor. Hiç gerek yok onlara. O videolara cevap bile vermiyorum. O mesajlara cevap bile vermiyorum. Diğer türlü mesajlara cevap veriyoruz ve bu şekilde videolarını çekip kanala yüklüyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi daha fazla lafı uzatmadan maçımıza geçelim. Şunu da kapattık. Ne aldı orada Zahit? Zahit de Mr. şey almış. <laughs> Gümüş cin almış. Yanımızda da Nurullah var. Nurullah da klanlarımızda kıdemli bir arkadaşımız. O da öyle odaya geldi. Tamam dedim, ben de videoya gireyim, siz de orada durun bari. Şimdi 8 bit Griff. Griff hızlı olduğu için ortaya gidiyor arkadaşlar. 8 bit yavaş olduğu için yukarıdaki kutuyu alıyor. Şimdi maçın kayıtlarını yapan Arsucuk arkadaşımız Melih.
Aşağıya doğru Surge ve Brown olmuş olduğu noktaya doğru gidiyor da orayı daha doğrusu kontrol ediyor. Biri var mı biri yok mu diye. Şimdi Bit'in ooo çok güzel aldı be. İşte Bit'in en güzel yanlarından bir tanesi hasarının çok yüksek olması. Zaten 3 yükle saldırdığında bayağı bir güçlüydü. Aşağıda Tornado ve End var. Bunların kupası 1050 arkadaşlar. Girişte baktım. 1050 kupa onlar. Orayı niye göstermedim bilmiyorum ama 1050 kupaydı. Barley, Cedrey geldi direkt olarak, orada kimsenin olduğunu bilmiyordu. Ve Melih'in ultisi doldu. Griff'in en güzel özelliklerinden bir tanesi, rank 30 yaptığımdan biliyorum ilk Türkiye'de. <laughs> Bunu niye böyle boyuna söylüyorum? Çünkü Türkiye'de bir savaşçıyı ilk defa rank 30 yaptım. Hani ilk defa bir savaşçıyı ilk rank 30 yaptım. Daha doğrusu söylemek gerekirse bu olur. Bu da güzel oldu benim için. İnşallah rank 35 yaparım ama o kadar oynar mıyım bilmiyorum. Hani ona bayağı bir zaman harcamak gerekiyor. Yapılmaz mı? Yapılır. Yanına çok güzel bir Mr. P alırsın. En az ben gibi oynayan. Yani yine övüyoruz kendimizi. Çünkü 1100'den direkt şey yaptık arkadaşlar. 1250 yaptık Mr. P'yi. 9 seviye Jim vardı yanımda. İnanılır gibi değil. Bu gerçekten zorlamıştı. Ve 5 takım kaldı. İleriye atlattı. Az önce daha az takım vardı sanki. Aynen ha, biraz ileri atladı da ondan oldu. Tamam, anladım. Sonrasında sağda o 1050 kupalı arkadaşlarımız bizim oyunculara saldırmaya başladı. Yalnız şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Sizler oyun içerisindeyken lütfen sağa sola atlatmayın kaydı bu Emirhan arkadaşımızın gibi. Ben zaten gerekli yerlerde şöyle ileri geri ben atlatabiliyorum. Onu hiç yapmanıza gerek yok. Bayağı sucuk oldu. <laughs> Harbiden sucuk oldu burada. Ama genel olarak mantığını izlemiş olduk değerli arkadaşlar. Sonunda bu şekilde bitirdi ama ilk maç böyle çok kayıt öyle oldu böyle oldu çok önemli değil. İnşallah bundan sonraki kayıtlar güzeldir. Hemen ikinci maça geçelim. Evet değerli arkadaşlar, ikinci maçla birlikteyiz. Sağ üstteki yükleri görüyorsunuz. Yükleri hemen alıyorlar. Mesela burada atlatabilirim ben. Ortanın üstündeki yükü aldı Emirhan. Bu sefer Emirhan ileriye doğru geldi. Az önce tam tersini yapmışlardı. Şimdi Emirhan'ın hasar potansiyeli yüksek. Yükleri çok hızlı alabiliyor ama yavaş. Şimdi içeride kimin olup olmadığını da bilmiyorlar. Başka bir cihazdan ghostlamıyorlarsa ki öyle yapmıyorlar diye düşünüyorum. Enes de geldi oraya. Şimdi bakın of işte bu kötü oldu. Kesecekler, Emirhan'ı kesecekler. Şimdi bu sefer arkadaşımız Melih sol aşağıya doğru geliyor. Oradaki yükü alacak. Şimdi bu güzel bir taktik. Hem sol alttaki yükü aldı, Emirhan'ın yükünü arttırdı. Hem de diğer yükü alarak 7 yüke ulaşmayı başardı. İçeride 10 yüke kadar ulaştı Enes ve diğer Zero arkadaşımız. Yukarıda Piper falan var. Şimdi bu maçta da nasıl pusulması gerektiğini gösterdiler. Eğer yükleri az olursa da burada mesela bir anda oradan çıkıp yine Cin çekti değil mi? Aynen, yine Cin'in ultisiyle aldı onu bir araya. Gördüğünüz gibi yine burada pusuyorlar. Hani 8 bit yavaş, peki yapacak bir şey yok. Yükünüz de azaldı. Ve öldürüz. Mecbur beklemeniz gerekiyor.
Piper'ın ultisi. Aa, Enes kesmedi onu. Sonra kesti. <laughs> Çünkü bu noktalarda öyle çok nadirdir onu koruyan, bunu koruyan, seni ikinci yapacağım, seni üçüncü yapacağım falan filan diye söyleyen. Bakın arkadaşlar işte iyi duo oynayan adamların hali belli. Emirhan solda, Melih sağda. Şimdi Emirhan'ı tutsalar Melih sağda. Melih'i tutsalar Emirhan solda. Bakın. <laughs> İkisi de farklı yerde yatıyor. Güzel bir ikincilik geldi arkadaşlarımızdan. Şimdi hemen dilerseniz üçüncü maça geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü ve son maç değil, dördüncü maçı da var arkadaşlarımızın. Üçüncü maçıyla birlikteyiz. Aşağıda Rico Piper sıktı. Melih'in bayağı canını götürdüler. Neredeyse almak üzere derken orada Allah'tan canı doldu Emirhan. Çok güzel sıktın orada Piper'a. İki atışı da üstüne attın. Bayağı gayet güzeldi. Orada Rico'yu da alabilir miydi? Biraz zor aşağıya doğru. Ay bir dokunuşta helalsin Emirhan tek başına orada taşıdı. Ve iki oyuncuyu da keserek bir takımı resmen tek başına elemeyi başardı. Primo var. Şimdi duo'da biliyorsunuz arkadaşlar. Fazla oynadıktan sonra of çok iyisin Emirhan ya. Duo'da fazla oynadıktan sonra arkadaşlar artık oyun sizlere daha fazla yüksek kupalı rakip bulamıyor. Bulamadığı için de düşük kupa atıyor sizleri fazla beklettikten sonra. Öyle bir olay var. O yüzden bazen saçma sapan savaşlar gelebiliyor. Bu gündüz de oluyor, gece de oluyor, fark etmez. Solda ben de oynarken mesela yakın zamanlarda öyleydi. Carl oynuyordum bayağı. Oynuyordum böyle bir 6 saat, 7 saat falan. O zaman işte 750'den falan başlamıştık. Oluyordu olmuyordu falan filan. Neyse ki taktiği çözdüm. O zaman olmaya başladı. Çok kötü takımlar attı. Ve en sonunda tam yapmaya çalışırken harita gitti. <laughs> Sonra daha yüksek oyuncularla yaptık. Bu şekilde 3. maçı da bitirdik. 4. ve son maçla devam edelim. Evet arkadaşlar, 4. ve son maçla karşınızdayız. Emirhan kayıt almış. Ben kaydı alıyor zannediyordum. Melih zannediyordum ama Emirhan kaydı almış. Emirhan 1009 oldu. Melih de 1007 oldu. Bilerekten bir el daha girdiler. Hani o artı alacak, bu artı alacak, alacak falan filan diye değil diye düşünüyordum ama yo yo. Melih'in kupası azdı. Aynen. İki kupa oradan fark etti. Hani 7 mi aldılar? 8 almıyorlardı. 7 alıyorlardı. Hani 7 alıyorlar. Demek ki birinci olmak için tekrar girmişler. Güzel yapmışlar. Kupaları bu şekilde arkadaşlarımızın. Savaş gününe giriyor. Son maç ikinci olmuşlar. Mesela savaş gününe bakalım. Bakalım abi. 875, 1003, 660, 760. Bir tane de sağda 800'e 830 60. Yani toplamda 3 tane 800 üstü. Diğerleri 750, 600 falan. Dediğim gibi bazı oynadıktan sonra böyle atabiliyor. VPN diye, VPN diye yorumlara yazmaya gerek yok. Bu arkadaşlarımız Türk. <laughs> Türkiye serverında oynuyor. Şimdi şöyle herkese VPN yazıyorlar. Öyle yazan çocuklar var. VPN ne demek diye yine hatırlatalım. Bilmeyen arkadaşlar oluyor. Başka ülkenin Başka ülkeden bağlanıyorsunuz oyuna. Başka ülkenin IP adresini IP değiştiren programlarla kullanıyorsunuz. Ve oyuna oradan bağlanabiliyorsunuz. Mesela bakın Griff ne güzel bir savaşçı ve yıldız gücü olduktan sonra çok güzel işler yapabiliyorsunuz. Bakın orada Cin'i alabilecekler mi? Cin'i alırsınız be orada bence. Kaçırmazsınız onu. Ultiyi de attınız. Harikasınız ya. Çok güzel bir şekilde Emirhan ve Melih orada almayı başardı. Dislike attı. Sonuna kadar haklı. Sen geliyorsun orada Melih'i sıkıştırmaya çalışıyorsun ha. Bu noktada dislike atılır ve bu toksiklik değildir. Net yani. Çünkü sizi iki kişi sıkıştırıyor. Takım arkadaşı geliyor. Ne oluyor burada der gibi hemen olayı çözüyor. Emirhan üstüne atlıyorsun. Ama bilmiyor musun 8 bitin canı fazla. Güzel bir ulti geldi. Kaçamayacaktır oradan Surge. Sıkıştırdın oradan bit. Harikasın. Ve Türkiye birincisi oldu bu maçtan sonra Melih. Onunla es alma etkinliği yaptık. TR şampiyon ve 64'te ikincilik kutlamalarını yapıyor. Bu maçtan sonra Türkiye birincisi oldu Griff. Bilek.gücü Instagram adresimiz. İlk yeni gelen arkadaşlara sessiz yanıtla cevap veriyoruz. Orada etkinlik yaptık. Es alma etkinliği. Orada bir sürü arkadaş. Aa, ikincilik kutlaması yapıyor dedik ama burada Emirhanlar ikinci olmuş. Aksesuarın yok mu? Var, geriye çektin. Umarım ölmesin. Tutturursun. Vay be, çok güzel oynadı. Ya zaten Emirhan bayağı bir tık güzel oynadı orada. Güzel oynayarak zaten bu noktaya kadar getirdiler. Kendilerini tebrik ediyoruz arkadaşlar. Griff ve 8 bit oynayarak duo modunda nasıl 1000 kupa yapılır? Sizlere bundan bahsetmeye çalıştık. Arkadaşlarımız Melih, Emirhan kendilerini tebrik ediyoruz. Çok güzel maçlar oynadılar duo modunda ve 1000 kupa yapmayı başardılar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarız video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, hoşunuza da gittiyse düşünceleriniz varsa yorumda atarsanız bizim için güzel olur. Sonraki ve daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın. See you later. Şöyle biraz rotasyonlu bir el çevireyim. <laughs> Güle güle.
If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you.